Yeryüzünün en dikkat çeken kahinlerinden biri olan Baba Vanga, kehanetleriyle günümüzde bile korku salmaya devam ediyor. Üzerinden yıllar geçmesine rağmen bugün bile birçok kehaneti gerçekleşen Baba Vanga'nın iki bin yirmi yılı kehanetleri. Bulgaristan'da sıradan bir insan iken bir anda tüm dünyanın gözünü diktiği bir kadın haline gelen Baba Vanga'nın iki bin yirmi ve sonrası için bıraktığı kehanetleri bizleri pek parlak bir geleceğin beklemediğini gösteriyor. Balkanların Nostradamus'u olarak bilinen Baba Vanga'nın iki bin yirmi kehanetlerinde neler yok ki? Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e bir suikast girişimi düzenlenecek, üstelik bu güvenlik ekibi içerisindeki bir hain tarafından gerçekleştirilecek. Trump gizemli bir hastalıktan etkilenecek ve işitme kaybı yaşayacak. Ayrıca Amerika Başkanı'nın beyninde bazı temel fonksiyonlarda sıkıntılar meydana gelecek. Avrupa'nın bütünlüğü sona erdiği yıl iki bin yirmi olacak. Ayrıca Avrupa ekonomisi tamamen çökecek. Trenler güneş ışığı ile çalışmaya başlayacak. Petrol popülerliğini kaybedecek ve dünya biraz da olsa huzura erecek. Pakistan, Hindistan, Japonya, Endonezya ve Çin'in bir kısmını tsunamiler vuracak. Terör olayları ve depremler giderek artacak. Baba Vanga'nın gerçekleşen kehanetleri Prag'ın Sovyetler tarafından işgali. Şehrin üzerinde büyük güçler dolanıyor ve savaş çığlıkları atıyorlar diye bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yaptığı bir kehanetten sonra Sovyetler Birliği o senenin Ağustos ayında Prag'ı işgal etmiş ve tüm dünyanın tepkisini çekmişti. Yine Hindistan'da siyaset yapan ve gelmiş geçmiş tek kadın başbakan olan Indira Gandhi'nin ülkenin başına geleceğini bin dokuz yüz altmış dokuzda bilmişti. Ayrıca Gandhi'nin suikaste uğrayacağını söylemişti. bin dokuz yüz seksen dörtte kendi korumaları tarafından başbakanlık konutunun bahçesinde suikaste kurban gitti. bin dokuz yüz doksan ikide bir Amerikan gazeteciye verdiği demeçte Beyaz Evin, Beyaz Saray'ın siyah eve dönüşeceğini söylemişti. Bunun kırk dördüncü başkan zamanında olacağını ve onun A B D'nin son başkanı olacağını söylemişti.
Vladimir'in savaşı onun zaferi olacak diyerek henüz Putin bir istihbarat servisi ajanı iken Kafkasya bölgesinde yönettiği Çeçen savaşçılara yönelik operasyonları kastediyordu. Baba Vanga, Putin'in kazanacağını, üstelik de bu zaferin onun kişisel zaferi olacağını öngörmüştü. Kursk sulara gömülecek ve herkes ağlayacak kehaneti iki bin yılında gerçekleşti. Rus denizaltısı Kursk bölgesinde torpido eğitimi yaparken battı. Amerikalı kardeşler çelik kuşların saldırısına uğrayacak ve yere düşecekler derken on bir Eylül iki bin birde A B D'de gerçekleşen uçakların ikiz kulelere çarparak yerle bir ettiği ve üç bine yakın sivilin öldürüldüğü korkunç saldırıları kastettiği düşünülüyor. Baba Vanga'nın iki bin dörtte Hint Okyanusu'nda gerçekleşen tsunami'yi bildiğine inanılıyor. Büyük bir felaket insanları ve şehirleri kaplayacak ve onlar suyun altında kaybolacaklar diyerek bir kehanette bulunmuştu. Kehanetinden yaklaşık on yıl sonra iki bin dörtte Hint Okyanusu'nda büyük bir deprem tsunami'ye neden olmuştu. Vanga'nın bundan sonraki yıllar için öngördükleri hiç de iç açıcı değil. İşte Baba Vanga'nın dünyanın yok olmasıyla ilgili kehanetleri. iki bin otuz üç. Kutuplardaki buzullar eridikçe yerkürenin su seviyesi artacak. iki bin kırk üç. Dünya ekonomisi çok iyi durumda olacak, Müslümanlar Avrupa'nın hakimi olacak. iki bin kırk altı. Tüm vücut organları yeniden üretilip çoğaltılabilecek. Hastalanan organın yerine yenisinin konması en çok kullanılan ve en basit tedavi yöntemi olacak. iki bin altmış altı. Amerika Birleşik Devletleri Müslümanların kontrolü altındaki Roma'ya karşı iklim değiştiren bir silah kullanacak. Bunun sonucunda sıcaklıkta ani ve keskin bir düşüş yaşanacak. iki bin yetmiş altı. Sınıfsız bir toplum düzeni sunan komünizm tüm dünyaya hakim olacak. iki bin seksen dört. Doğa yeniden canlanacak. iki bin seksen sekiz. İnsanların saniyeler için yaşlanmasına sebep olan yeni bir hastalık türeyecek. iki bin doksan altı. Hızlı yaşlanma hastalığı tedavi edilecek. iki bin yüz. İnsan yapımı yapay bir güneş dünyanın karanlık yüzünü aydınlatmada kullanılacak. iki bin yüz on bir. İnsanlar androide benzer yaşayan robotlara dönüşecek.
iki bin yüz yirmi üç Küçük ülkeler arası savaşlar olacak. Bütün ülkeler tüm bunların dışında kalacak. iki bin yüz yirmi beş Macaristan uzaydan sinyaller alacak. iki bin yüz otuz Uzaylıların yardımıyla su altında medeniyetler kurulacak. iki bin yüz altmış dört Hayvanlar yarı insan haline dönüşecek. iki bin yüz yetmiş Büyük bir kuraklık yaşanacak. iki bin yüz seksen dört Mars gezegenindeki bir koloni nükleer güç haline gelecek ve dünyadan bağımsızlığını talep edecek. iki bin yüz doksan beş Deniz kolonilerinin enerji ve yiyecek sorunu kalmayacak. iki bin yüz doksan altı Asya ve Avrupa ırkları tamamen birbirine karışacak. iki bin iki yüz bir Güneşteki termonükleer reaksiyonların yavaşlaması sonucu hava sıcaklığı düşecek. iki bin iki yüz yirmi bir Dünya dışı yaşam arayışında insanlar korkunç bir şeyle karşılaşacaklar. iki bin iki yüz elli altı Bir uzay gemisi dünyaya yeni bir hastalık getirecek. iki bin iki yüz altmış iki Gezegenlerin yörüngeleri kademeli olarak değişecek. Yaklaşan bir kuyruklu yıldız Mars gezegenini tehdit edecek. iki bin iki yüz yetmiş bir Fizik kuralları değişecek. iki bin iki yüz yetmiş üç Siyah, beyaz ve sarı ırkların birleşiminden tek bir melez ırk doğacak. iki bin iki yüz yetmiş dokuz Hiçten enerji üretilecek, büyük olasılıkla hava boşluğu veya kara delikten. iki bin iki yüz seksen sekiz Zamanda yolculuk yapılacak, uzaylılarla bağlantı kurulacak. iki bin iki yüz doksan bir Güneş daha da soğuyacak. Güneşi ısıtmak için girişimlerde bulunulacak. iki bin iki yüz doksan altı Güneşte güçlü patlamalar yaşanacak. Yerçekimi kuvveti değişecek. Eski uzay istasyonları ve uydular düşmeye başlayacak.